Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere CoinMarketCap'te Öğren Kazan etkinliğinde Oasis etkinliğine katılacağız. Rose Token kazanacağız. Bildiğiniz gibi zaten ben iki gün önce bunun tanıtımını yapmıştım sizlere. Testlerin cevaplarını da vermiştim. Cüzdan açarken birçok arkadaşımız sorunlarla karşılaşmıştı. O arkadaşlarımızın isteği üzerine tekrardan arkadaşlar bu videoyu sizlere çekiyor. Yapmayan arkadaşlarımız varsa video izleyerek yapabilirler. Hata alan arkadaşlarımızın da tekrardan videoyu izlemesinde fayda var arkadaşlar. CoinMarketCap sitesine giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bir hesabınızın olması gerekiyor. Hesabınızı arkadaşlar oluşturduktan sonra çok basit zaten. Giriş yapıyorsunuz hesabınızla beraber. Daha sonra arkadaşlar burada Learn bölümünde Earn kısmına tıklıyorsunuz. Yeni sekmede sayfamız açılıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Oasis Network var. Zaten biz Near Protokol'e katılmıştık, Omni bire katılmıştık, Mars ekosistemine, Aurox'a katılmıştık bildiğiniz gibi. Ee, Oasis Network'te arkadaşlar gelecek vaat eden bir proje. Near Protocol arkadaşlar bir dolarlardan yirmi dolarlara kadar görmüştü bildiğiniz gibi. Şimdi bizler Earn Rose butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan Learn More diyorum. İlk derse tıklıyorum. Daha sonra sağ alt tarafta Take the Quiz var arkadaşlar. Sizler video izlemenize gerek yok. Ben zaten sizlere cevabı vereceğim arkadaşlar. Ama Oasis Network ile ilgili bilgi sahibi olmak isteyen arkadaşlar e, buradaki videoları izleyerek öğrenebilir. E, Take the Quiz diyorum. Ve arkadaşlar bana bu öğren kazanla ilgili genel bilgiler veriyor. Şimdi bunu Türkçe'ye çeviriyorum. Arkadaşlar CoinMarketCap'ten alacağımız ödülün adı Rose Token ve toplamda beş yüz yetmiş bir bin iki yüz elli yedi adet Rose Token dağıtılacak. otuz adet Rose Token dağıtılacak kişi başı ve yanında da herkes, yani kazanan herkes elli Diamond ödül alacak arkadaşlar. Burada yüz seksen bin dolarlık bir ödül dediğine göre ve on dolar vereceğiz dediğine göre arkadaşlar on sekiz bin kişi faydalanacak. Bu ödül arkadaşlar ikinci ayın yirmi biri saat üç, üçüncü ayın yirmi ikisi gece üç, yani ikinci, üçüncü ayın yirmi üçü gece üçte sonlanacak. Şimdi arkadaşlar aşağı tarafa indiğim zaman burada gördüğünüz gibi CoinMarketCap Oasis ağı öğren ve kazan testi var. Buradan başlat butonuna tıklamak yerine buradaki linke tıklıyorum ve yine bir sekme açılıyor arkadaşlar. Bu yeni sekmede Start bölümüne geliyorum. Buradan robot olmadığımı doğruluyorum ve Next diyorum. Şartları kabul ediyorum. Sıkça sorulan sorulara baktığımı diyorum. Şimdi sizler CoinMarketCap'e hangi üyeliğinizi açtıysanız onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben yazıyorum. Daha sonra arkadaşlar Binance Global ya da Binance T R hiç fark etmez. Oradaki kullanıcı I D'nizi yazıyorsunuz. CoinMarketCap bildiğiniz gibi Binance'ın zaten. Ee, o yüzden arkadaşlar kullanıcı adınızı yazmanızda fayda var. Bunu da arkadaşlar pano kısmından alabilirsiniz kişisel bilgilerinden. Şimdi ben gelip bunu oraya yazıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar testlerin cevaplarını vereceğim. Sizler de benim bu işaretlediğime göre işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. İlk testimizin cevabı A şıkkında bulunan seçenek. İkinci testimizin cevabı sevgili arkadaşlar E şıkkında bulunan seçenek. Üçüncü sorumuzda arkadaşlar A şıkkında bulunan seçenek. Dördüncü soruda arkadaşlar staking ile başlayan B seçeneği. Ve arkadaşlar beşinci sorumuzun cevabı the first D E X ile başlayan seçenek. Bu sorumuzun cevabı ise arkadaşlar yine E seçeneği. Bu sorumuzun cevabı sevgili arkadaşlar en uzun olan seçenek Confidential ile başlayan. Evet arkadaşlar, bu sorumuzun cevabı ise N E V M ile başlayan seçenek. Şimdi arkadaşlar e, Oasis protokolde bir cüzdan oluşturacağız. Buradaki linke tıklıyorum. Burada anlattığım her şeyi arkadaşlar sizler mobil telefonunuzda, mobil tarayıcınızdan da yapabilirsiniz. Create a wallet diyorum. Yeni bir cüzdan oluşturacağım. Burada arkadaşlar buradaki cüzdan kelimelerimi kopyalayacağım. Sizler de bunu kopyalayabilirsiniz ve şurada generate yazan bölümden de değiştirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar generate bölümünden ben buradan oluşturacağım ve şartları kabul edeceğim. Geldim buradaki bütün kelimeleri kopyaladım. Kaydettiğimi söyledim. Open my wallet dedim. Geldim buradaki kelimeleri yapıştırdım. Arkadaşlar birçok arkadaşımız burada şu sorunu yaşamış. İşte on iki, on sekiz, yirmi dördüncü kelimeler diye. Buradakilerin tamamını yazacaksınız. Open my wallet diyorum. Ve şu anda cüzdanım oluşturuluyor. Loading account diyor zaten. Cüzdanım oluşturulduktan sonra buradan cüzdan adresimi alıp oraya yapıştıracağım. Cüzdanım oluşturuldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada görünen Oasis'le başlayan bir sürü harf ve rakamın olduğu şey benim cüzdan adresim. Buradan geliyorum bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Şöyle kopyaladım. Daha sonra geliyorum onu buraya yapıştırıyorum. Şimdi aralarında boşluk var arkadaşlar. Bu boşlukları şöyle kapatayım. Kapattım. Zaten sağ üst tarafta da aynı cüzdan var arkadaşlar burada da. Buradan da bunu alabilirsiniz. Şimdi next diyorum. Ve arkadaşlar CoinMarketCap'te Oasis Network'ü izleme listesine almamı istiyor benim. Şimdi gidiyorum tekrardan CoinMarketCap sitesine. Yeni sekmede açıldı. Arama yerine Oasis yazıyorum. Evet, izleme listesini gördüğünüz gibi yıldızladım ve aldım. Watchlist diyorum daha sonra. Burada arkadaşlar sağ üst tarafta bulunan share butonuna tıklıyorum. Burada public bölümündeki butonu mavi hale getiriyorum, aktif ediyorum ve copy diyorum. Daha sonra geliyorum onu buraya yapıştırıyorum ve bekliyorum şu anda arkadaşlar. Şimdi robot olmadığımı doğrula diyorum. Submit form diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben daha önce katılmıştım zaten. Üzgünüz, bu form sadece bir kez gönderilebilir diyor. Sizler arkadaşlar E, bu işlemleri yaptığınız zaman sizi tekrardan Öğren Kazan etkinliğinin ana sayfasını yönlendirecektir. Ben tekrardan bilmeyen arkadaşlarımız için bu videoyu çektim. Söylediğim gibi arkadaşlar, denemekte fayda var. Zaten geldiğinde sizlerin cüzdan adreslerine bunlar gönderilecek. Listelenmiş olan borsalarda arkadaşlar sizler bu e, tokenları satıp e, nakite çevirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsanız memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.